İlker Esin'e bırakıyorum. Buyurun hocam.
Tamam. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee,
Ses duyuluyor mu arkadaşlar? Mikrofon verelim mi?
evet, yani sesle ilgili bir problem var mı bilmiyorum ama.
Mikrofon verelim Mehmet Bey.
Şu an daha iyi olabilir mi?
Biz duyuyoruz da arkalarda.
Biraz daha yanaş.
Bizde sıkıntı yok da arkalarda.
Tamam, şimdi şurayı bir ayarlayalım.
Biraz kayarsan olabilir.
Şimdi öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, buradaki temel amacımız enflasyon muhasebesini genç arkadaşlarımıza tanıtmak. O veya bu şekilde hasbelkader biz iki bin dört yılında tanıştık. Ee, gerekli zulmünü yaşadık. Ee, işte kuyumcularla ilgili olan kısmı e, yıllar içerisinde devam ettirdik. Buradaki temel amacımız, prensibimiz eğitim e, ya da bu tanıtımı diyeyim, iki etapta oluşturmaya çalıştım. Birincisi bir PowerPoint sunumu. Neyi, nasıl, niçin, neden yapacağımız, hangi başlıklara dikkat etmemiz gerektiği, çalışma notlarımızın neler olması gerektiği ile ilgili başlıklardan oluşacak. İkinci etaptaki çalışma da tamamen şu an fiilen otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihindeki bir mizan üzerinden biz bu kadar anlattığımız enflasyon muhasebesini acaba meslek örgütümüzdeki arkadaşlara en hızlı bir şekilde nasıl yaptırabiliriz? Çünkü hepimizin, e, uğraşması gereken çok sorun, az zamanımız var. Bunu en pratik şekilde nasıl çözebiliriz mantığındaydım. E, bu şekilde yola çıktım. E, öncelikle hepimizin enflasyon muhasebesini yapmadan önce yapmamız gereken bir yol haritası belirlemek. Ben şu başlıklar altında toplamaya çalıştım. otuz bir on iki bir mizan kontrolümüzün yapılması ki bunun enflasyonla zaten teknik olarak bir bağlantısı yok. Atikler, stoklar, cariler vesaire mizanımızın, e, bir kontrolünün yapılması ve kapanış durumuna getirilmesi. Mizanımızın kapanış maddesi öncesindeki durum raporunu çıkartmak, aynı hiç enflasyon muhasebesi yokmuş gibi bu duruma getirmemiz gerekiyor. otuz bir on iki iki bin yirmi üç, e, kapanış kayıtlarımızla beraber fiili bir kar kavramı, kar zarar bilançosunun oluşturulması, e, bizim için çok değerli ve buraya kadar olan çalışmamızı, çalışma notlarımızın arasında çıktılarını alıp saklamamız gerekiyor. İster dijital ister kağıt ortamında. Çünkü biz bunları beyannameye zaten aktaracağız. E, buradan sonra yapmamız gereken şey şu. Daha sonra ilerleyen dakikalarda başlıklar halinde vereceğim. Enflasyon düzeltmesi için gerekli olan bazı bilgilerimiz var. Bunlar mizanımızın içinde uygulayan arkadaşlarımız da var. Bunları dışarıdan da temin edebiliriz. Ticaret Sicil Gazetesi, geçmiş yıl kayıtları, önceki yıl kayıtları vesaire gibi. E, bunları eğer varsa, e, ihtiyacımıza göre, mizanımızın durumuna göre bunları, e, sağlıklı bir şekilde yanımıza alacağız. Sonra düzeltme çalışmalarını hazırlayacağız. Enflasyon muhasebesi maddelerini oluşturacağız.
Oluşturduktan sonra artık enflasyon düzeltmesi sonucunda oluşan bilançomuzu, gelir tablomuzu oluşturacağız. Enflasyon öncesi ve sonrasını karşılıklı bir kontrol edeceğiz. Ve mutlak hepinize ısrarla takip etmeniz gereken şey şu: çalışma notlarınızı, çalışma kağıtlarınızı en son kurumlar vergisinin e, ekinde hepsinin tutulması. Yarın öbür gün bunlarla ilgili neyi nasıl yaptığımızı hatırlamamız belki zaman alabilir. Peki enflasyon muhasebesine biz burada olan arkadaşlarımızın hemen hepsi mali müşavir olduğu e, mantığından yola çıkarak hangi hesaplar üzerinden bakacağız?
Kapatalım, görünmüyor, görünmüyor. Öyle kalsın.
Biz bütün bilanço kalemlerinde e, enflasyon muhasebesi bilanço kalemlerinin üzerinden yer alıyor. Bunlar parasal ve parasal olmayan diye ikiye ayrılıyor. Bizim parasal varlıklarla pek enflasyon muhasebesi kavramında alakamız yok. Ama parasal olmayan varlıklar ve parasal olmayan kaynaklar şeklinde e, tabloda gördüğünüz hesapların kullandığımız kadarını enflasyon düzeltmesine tabi tutacağız. Öz kaynaklar kaleminin de tamamı zaten bu uygulamanın içerisinde yer alacak. Bu tablo işimize çok yarayacak.
Hocam arada bir şey sorayım.
Ee, bu e, enflasyon...
Bunları paylaşım yapabilecek misiniz? Ona göre fotoğraf çekeceğiz de.
Rahat olun, e, başkanımızın uygun gördüğü şekilde hepsinin paylaşımı yapılacak.
Tabii bütün arkadaşlarımıza yayınlayacağız. Hepsini göndereceğiz arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Şimdi bu tablo e, böyle çok hazırlanmış edilmiş bir tablo değil. Bu zaten enflasyon tablosu. Buradaki mühim olan iki üç tane e, standart rakamımız var. O otuz bir on iki yani iki bin dokuz yüz on beş nokta sıfır iki rakamı bizim en çok kullanacağımız rakamlardan. Nedeni şu: biz otuz bir on iki iki bin yirmi üç enflasyon ayına göre e, çarpanlarımızı hesaplayacağız ve katsayılarımızı hep buraya çevirerek yapacağız. Buraları hızlı geçiyorum. Olabildiğince sizi yormadan, çok da sıkmadan, e, işin lafı güzap kısmından ziyade ikinci etaptaki mizan üzerindeki çalışmayı e, sanıyorum e, siz de değerlendirmek isteyeceksiniz. Düzeltme katsayısı bahsi konu şu: eğer siz geçmişten yani iki bin yirmi dördün on ikinci ayıyla otuz bir on iki iki bin yirmi üç ayı arasındaki hangi ayı değerlemek istiyorsanız katsayı otuz bir on ikiye çevrilmiştir. iki dokuz yüz on beş sıfır iki aklınızda kalacaktır çünkü çok fazla kullanacağımız için bu otuz bir on ikideki katsayımız. İlgili aydaki deminki tablomuzdan bakarak da e, ilgili aydaki rakamı devamlı oralardan bakacağız. Şimdi düzeltme ortamında düzeltme katsayısı dediğimiz bir takım kavramlar var. İşte stokları değerlendirirken e, demirbaşlarımızı, özel maliyetlerimizi, e, kaynaklarımızı, öz varlıklarımızı değerlendirirken bu tablolardaki formülleri çok fazla kullanacağız. Kullanacağımız bir diğer çalışma notundaki olmazsa olmaz bilgimiz hangi kaynağı hangi şekilde ve hangi tarihte alacağımız.
Ee, burada da şunu dikkat edebiliriz. Menkul kıymetler ve mali duran varlıkları satın alma tarihiyle alacağız. Ee, burada mali duran kaynaklardan veya menkul kıymetlerden kaydığımız hisse senetleri olabilir. Ee, stoklarla ilgili ticari mallar, yıllara sari inşaatlarda ve gelecek yıllara ait giderler, defterlere kayıt tarihleri. Arkadaşlar burada iki üç tane e, kritik soru var. Burada parantez içinde bir takım dipnotlar vermek istiyorum. E, bunlardan bir tanesi kayıtlarımızı alırken mümkün mertebe geçmiş yıllarda, yıllara sari inşaatlarda veya yapılmakta olan yatırımlarda kayıt tarihlerine dikkat alacağız. İşte burada bazı kavramlar inşaatla karışacaktır. Tarihte fatura yok ama işte e, İSKİ'den alınmış tarihi bile orada bir başlangıç tarihi sayılıyor diye. Onunla ilgili biraz sonra bir takım bilgiler vereceğim. Onları aklınıza tutmaya çalışın. Çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Kayıtları tarihiyle ilgili. Peki kayıtlarımızda bu hepimiz mali müşavir olduğu için çok ben rahat konuşuyorum. Heyecanlanmama da pek gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü hepimiz meslektaşız. Peki geçmiş muhasebeci arkadaşımızdan aldık defteri, kayıtlarımızda bulamıyoruz. Evraklarımızda bulamıyoruz. Fakat kayıtlarımızda da bu tür bir bilgiler var. Bunlarla ilgili bize enflasyon muhasebesi teriminde diyor ki ay olarak bilemiyorsan, yıl olarak biliyorsan o kaydın yılını ilgili yılın ilk ayı olarak kabul edebilirsin diyor. Eğer yılını dahi bilemiyorsak, ki bu küçük bir ihtimal ama var olduğunu farz edelim. Burada da ya enflasyon muhasebesinin son yapıldığı tarih veya şirketin kuruluş tarihini baz alabileceğimiz konusunda bir mütabakat var. Ee, burada düzeltme kavramı üzerinde konuşursak mali duran varlıkların işletmeye maliyet unsuruyla, mali duran varlıkların da alış bedeliyle e, kayıtlarımızı tutmamız gerekiyor. Enflasyon düzeltmemizi yapmamız gerekiyor. Fakat burada işin içine başka bir kavram giriyor. Çok uzatmadan burayı da hızlı bir şekilde anlatacağım. İnanın burada çok kafa karıştırıcı bir şey yok. Formülasyonun üzerinden yaptığınız zaman inanın çok kolay. O da şu: eğer aktifimize kaydettiğimiz bir e, maddi duran varlık maliyet unsurunun içerisinde kredi kullanıldıysa, buna da reel olmayan finansman e, maliyeti deniyor. Bunu buradan ayırmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim öz kaynağımızda yapmadığımız bir e, çalışma. Bu sefer aldığımız kredinin aldığımız maliyetin içerisindeki kısmını çıkartmamız isteniyor. Burada dediğim gibi çok zor bir şey yok. E, reel olmayan finansman maliyetini kısaca özetlemek gerekirse alım tarihi itibariyle kayıtlarımızdaki alım tutarının faiz kısmının çıkartıldıktan sonra hesaplanma şekli.
Peki burada hangi yöntemleri kullanabiliyoruz diye baktığımızda borç tutarının esas alınması veya toplam finansman maliyetinin esas alınması gibi iki yöntemden bahsediliyor. Bununla ilgili hemen bir kısaca örnek yapalım ki kafamızda bu algı biraz daha rahatlasın diye düşünüyorum. A B C firmasında, e, iki bin yılı Nisan ayında enflasyon muhasebesinde çok fazla günlere takılmamıza gerek yok. Ay ve yıl bizim için hep kriter olacaktır. on bin T L kredi kullanılarak, yani tamamı kredili olarak iki bin yedi, e, iki bin yirminin yedinci ayında da faiziyle birlikte on iki bin lira ödenerek bir, e, taşınmaz alınmış ve borç tutarının esas alınması yöntemiyle de yapıldığını düşünüyoruz. Kayıtlarımızda böyle bir bilgi var. Peki burada bizim neye ihtiyacımız var? Bir Nisan iki bin yirmi endeksi, Temmuz iki bin yirmi endeksi, Aralık'a taşıyacağımız için Aralık endeksi. Şimdi Nisan'da biz kredi kullanıyoruz, Temmuz'da krediyi ödüyoruz, Aralık'a da bunu taşıyoruz. Yani bu tür olaylarda genelde şunu yapmanızı tavsiye ederim. Herhangi bir çalışma notumuza hangi tarihte alındı, hangi tarihte kapatıldı, hangi tarihte bu taşıyacağımız otuz bir on iki iki bin yirmi üç olacak. Borç kullanımla ilgili olarak ilk önce bizim bir oran bulmamız lazım. O da Temmuz iki bin yirmi endeksinden Nisan iki bin yirmi endeksini çıkartıp Nisan iki bin yirmi endeksine bularak bir artış oranını buluyoruz. Bunlar Excel'de inanın, e, formülasyonlarla çok hızlı yapılabilecek kavramlar. Burada uzun uzun, e, hani yaptığımız şeyler aslında Excel'de biraz sonra göreceksiniz. İnanın sadece bir formülle ve formülü çoğaltmayla çok hızlı bir şekilde ilerleyen şeyler. Reel olmayan finansman maliyetini bulmamız için de toplam on milyonu katsayıyla çarptığımız zaman üç yüz yirmi dokuz olarak buluyoruz. Şimdi biz üç yüz yirmi dokuz T L bir, e, reel olmayan finansman maliyeti ödedik. E, bizim toplam maliyetimiz on iki bin lira. Bunu çıkarttığımız zaman on bir bin yedi yüz altmış bir lira bizim aslında hiç finansman maliyetinde reel olmayan finansman maliyetini kullanmadan aldığımız demirbaşı bulduk. Buradan sonrası normal düzeltme katsayısıyla alış tarihi itibariyle ilk önce on ikinci ayla değerliyoruz. Ondan sonra düzeltme katsayısıyla çarpıyoruz. yetmiş bir bin. Şimdi yetmiş bir bin bizim enflasyon düzeltmesi sonucunda taşınmazımızın yeni değeri. Peki bizim ilk değerimiz ne kadardı? on iki bin lira. on iki bin liradan bunu çıkarttığımız zaman işte bizim reel olmayan finansman maliyeti çıktıktan sonra yeniden değerlenmiş, enflasyon değerlenmiş şekli yapıldıktan sonra elli dokuz bin lira. Bizim bu, bu noktada yapacağımız şey, e, makine teçhizat hesaplarımıza bu rakamı eklemek, altı yüz doksan sekiz hesaba da bunu alacak olarak kaydetmek.
Bunun karşı ayağında da e, amortisman hesabında varsa zaten amortisman hesaplarını bu kadar yapmamıza, uğraşmamıza değmeyecek. Nedeni şu: bunun normal katsayıyla çarpılmadan olması gereken değerle de karşı tarafa yazdığımız zaman iki yüz elli yediyi tamamladığımız zaman o da bize zaten iki yüz, altı yüz doksan sekiz hesabın sağlamasını vermiş olacak. Şimdi e, faydalı ömürle ilgili e, kafa karıştıran bir takım söylemler var. Demin e, bir meslektaşımız da aynısını söyledi. Burada arkadaşlar bizim temel olarak dayanak aldığımız şey şu. Bir demirbaşı aldık. Aldığımız demirbaşı amortisman ayırdık. Bununla ilgili birkaç sorunumuz olabilir. Hepimizin başında olan yaşadığımız şeyler. Bunlardan bir tanesi tamamen bittiyse. Tamamen bittiyse beş bin yirmi dört sayılı kanun gereği bizim herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten burada katsayı bir. Yani borç ve alacak kavramını iki değeri de aynısıyla çarptığımız zaman bir şey değişmeyeceği için amortismanın tamamı bitmiş olan, tamamı bitmiş, tükenmiş olan ve tamamı e, direkt olarak alınmış, yani yapılmakta olan yatırımlardan gelmeden bir şekilde tamamlanmışsa herhangi bir kayıt yapmamıza gerek yok. Bizim burada dikkat edeceğimiz şey şu: bir, bir demirbaş aldık, hala ayrılmamış kısmı var ve biz bununla ilgiliyiz. Eğer bu demirbaşla ilgili ya da taşınmazla ilgili yapılmakta olan yatırımlardan geldiğini düşünüyorsak bunu başka bir maddede zaten kısaca özetleyeceğim. Eğer enflasyon muhasebesini yapacağımız anda oturduk ki mizanda bir şey fark ettik. O da nedir? Elemanımız, biz asla hata yapmayız. Öyle bir lüksümüz yok da. Muhtemelen e, bizim personellerden bir tanesi ya da çalışma arkadaşlarımızdan bir tanesi geçen sene enflasyondan e, amortisman maddesini yapmayı unutmuş, atlamış vesaire. Şimdi burada yapacağımız şey şu. İlk önce demirbaşlarımızın, yani o demin ilk çalışma notlarımızın en başında söylediğim enflasyon muhasebesini yapmadan önce mizanımızı kontrol ederken ilgili yılda aldığımız, ayırmamız gereken amortismanı bir bulalım Excel'de. Eğer mizanımızda bir fark varsa o farkı altı yüz doksan sekiz hesabı atarak iki yüz elli yediyi de bo-, e, alacaklandırarak bir normale bir getirelim. Ayırmadığınız kısmı tekrar ayırırsınız diye bir durum yok. Ama enflasyon muhasebesinden evvel bunu yaparsanız doğru mizana kavuşmuş olacağız. Geçmişte yaptığımız hatanın bedelini burada enflasyonun üstüne yükleme durumumuz var. Peki e, enflasyon madde madde gittiğimizi düşünelim. Stoklara geri döneceğiz. Temel basitten gidiyorum. E, bizim yaptığımız hisse senetleri vesairelerimizi kontrol ettik.
Yasal yedeklerimiz, yani aslında biraz daha öz kaynaklara girdiğimiz zaman kontrol edeceğimiz şeyler bir sermaye, hisse senedi ihracat primleri, ihraç primleri, hisse senedi iptal kararları, yasal yedekler, statü yedekleri, olağanüstü yedekler, özel fonlar, sermaye düzeltme olumsuz farkları. Ee, arkadaşlar burada büyük bir çoğunluğumuz, bunu çok iddialı söyleyebilirim, iki bin dörtten beri bu tarihe kadar kaldığını düşünmüyorum. Ama velev ki kalabilir. Eğer kalmayıp biz bunları geçmiş dönemde sermaye ilave ettiysek bir sıkıntımız yok. Eğer hala iki bin dört yılından veya çeşitli nedenlerle enflasyon düzeltme olumsuz olumlu farkları mizanımızda yer alıyorsa onların da değerlemesini yapacağız. E, kar zararda öz kaynaklar içerisinde yer alacaktır. Burada e, özel fonlarla ilgili e, bir açıklama var. E, onunla ilgili ben biraz daha detaylı bilgi vermek istiyorum. E, burada hangi kaynakların nereye gideceğiyle ilgili bilgi veriyoruz. İşin sonunda biz enflasyon muhasebesini yaptık. Yani mizanımızı aldık, çalıştık, bütün çalışmalarımızı bitirdik. Maddelerimizi yaptık. İşin sonunda benim bilançomda ne kalacak? Bu da bizim için bu tabloda da sizin bilançonuzda işin sonunda ne olmalı? Burada onu görüyoruz. İşte sermayemiz, kayıtlı sermayemiz şekilde olacak. Enflasyon düzeltmesinin diğer maddelerinde olduğu gibi ilgili hesaba değil, sadece sermayede beş yüz iki hesabın içerisinde takip ediyoruz onu. İşte statü yedekleri vesaire bunların hepsinde hangilerinin nerede yer alması gerektiğini söylüyor. Şimdi en başa dönersek hesap planını şöyle bir taradık. Hangisine ne yapacağımızı iyi kötü belirledik. Şimdi artık ana başlıklardan biraz alt maddelere inelim. Burada da stoklarımız bizim için en büyük standart olarak sanıyorum hepimizin kafasındaki bir soru işareti. Bununla ilgili enflasyon düzeltmesi iki başlık altında topluyor. Ya toplulaştırılmış yöntem ya da gerçek yöntem diyor. İddialıyım, birçok firma, yani bizim muhasebesini tuttuğumuz birçok firma gerçek yöntemi seçerek çok hızlı bir şekilde ilerleyebilir. Ha, burada şunu yapabilirsiniz. Toplulaştırılmış yöntemlerden bir veya ikincisini de seçebilirsiniz. Onlarla ilgili hemen kısaca örnekler üzerinden devam edeceğim. Eğer gerçek yönteme göre, yani standart olarak bizim yapmamızı planladığımız bir e, firmaysa burada e, bilgilerimiz var. otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihinde e, mallarımızın stokları var. iki milyon dört yüz elli bu Ocak'ta, dört yüz yirmi Temmuz'da, bir iki yüz. Burada şunu yapabilirsiniz. Lütfen bu konuda ben özellikle e, merak ettim. Firmamız stoklarını toplu olarak bir yerde tutuyordur. Örnek vermek gerekirse, hani hepimiz meslek icra ettiğimiz için söylüyorum. Bir firma yedek parça satıyordur. Stoğunun listesi bizde olmayabilir ama dört tane de araç satıyordur. Yani firma aynı anda araç satımıyla da uğraşıyordur. Şimdi burada Bir tarafını biz gerçek yöntemle, örnek araçlarda gerçek yöntemi seçip öteki tarafta basitleştirilmişi seçebiliriz. Burada bize e, kanun hayır bunu yapamazsınız demiyor. Yani stoklarınızı değerlendirirken özgürsünüz. Sadece buradaki sizi e, sınırlayan nokta iki bin dört yılındaki kayıtlarınızın nasıl tutulacağı. Örneğimize geri dönersek bizim düzeltme katsayımızı bulmamız lazım. Çünkü elimizde tarihler var, elimizde tutarlar var. Bu tutarları ilk önce bizim hangi katsayılarla bugünümüze getireceğiz? Yani otuz bir on iki. Bugün hep otuz bir on iki iki bin yirmi üç. iki bin dokuz yüz on beş sıfır iki bizim otuz bir on iki iki bin üçteki katsayımızdı. Deminki Excel tabloda. Ocak iki bin yirmi üçteki enflasyon katsayımız iki sıfır yirmi dört. Böldüğümüz zaman bir virgül kırk dört sıfır bir. Şimdi örneğimizde bir hata var. Onu özellikle bırakmayı uygun gördüm. O da şu. Siz siz olun. Bunu e, geçen üç sene evvel iki bin yirmi bir yılındaki e, yeniden değerlemede de yaptılar arkadaşlar. Burada da aynısı var. Virgülden sonraki beş haneyi almanız gerekiyor. Şimdi çarptığınız rakam yirmi ise küsurat fark ediyor. Çarptığınız rakam milyonsa daha başka bir yere götürüyor. O yüzden virgülden sonraki beş haneyi olduğunu Excel çalışmalarınızda da yaptığınız kayıt çalışmalarında da çok dikkat etmeniz gerekiyor. İnanın en küçük bir rakam dokuz hanede elli bin liraya falan tekabül ediyor. Ben oturup gereksiz yere bir hesaplama yaptım. Milyonda dokuz hanede elli bin lira fark ediyor. Yani o aradaki hesaplama farkı ya bir hane beşten sonraki dört olduğu kavramı yanlış olur. Burada katsayılarımızı bulduk. bir kırk dört, bir sıfır beş ve bir. Çünkü Aralık ayında alınanın katsayısı bir. Demin sizin sorduğunuz soru. Hani bitmiş amortismanla katsayısı bir olur. Düzeltilmiş değeri buluyoruz. O da Ocak'taki dört milyon iki dört yüz yirmi bin liralık değerimizi bir sıfır kırk dört, bir kırk dört sıfır bir ile çarptığımız zaman altı yüz dört, Temmuz ayımız bin iki yüz altmış yedi, Aralık ayımız da sekiz yüz otuz bin liraya tekabül ediyor. Toplam benim elimdeki stoğum aslında iki milyon dört yüz elli bin kayıtlı değeriyken enflasyon değerlemesi sonunda iki milyon yedi yüz bir bin liraya çıktı. Şimdi aradaki farkı almam lazım ki benim bu aradaki farkı enflasyon muhasebesine kayıtlarımı atayım. Bu da muhasebe kaydı. Gerçek yöntemle enflasyonda stoğumuzu değerlemiş.